Gel yanıma gel. Yanıma gel.
Bir dakika gel. Bir dakika.
Am köpeği de çağıralım. Dur bekle bakayım bana ne şey. Oteli yerleştirdim. Bu o hız veriyor. Atak. Ben nasıl kılıç sanmıştım.
Ben baltamı bir alayım da hemen başlayalım.
Ben de koydum.
7 vuran balta var abi bende. Niye ben bunu almıyorum ya? Dı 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 dı.
Aa, bekle bakayım. Bunu bassam ne olur ki acaba ya? Bekle ya.
Ne lan, ne oldu?
Ama seviye 1'di ya. Neyse. Dur bekle bak. Bak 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 bak. Oh.
Ne oldu lan? Aa, o bende de oluyor oğlum.
Şey arttırdım. Level'ını arttırdım da seviye 1 ama. Neyse gel. Giriş yapalım.
Arttırayım ya.
Bana gel.
Enerjili ver. Şöyle yüzümü döneyim.
Oo, arkaya dön. Heh.
Yes sir bro.
Dur.
Aa, kalkan var lan. Kalkan alayım mı?
Kalkan mı var?
Bu kalkana benzeyen bir şey. Bu ne ya?
Oo, 250'ye ne lan bu? Bir...
260 bende.
Bekle ben bunu bir alayım dedim. Bu neymiş lan?
Elektrikli bir şey mi sende de o?
Evet, yeşil sarı. O neymiş lan bakayım.
Ha. Bekle bir baksana madem almışken ben de ondan alacaktım bu.
Dur bekle bakayım bu neymiş? Ona mayın koyuyor. Anın.
Hani bakayım mı? Hani bakayım mı?
Şuraya bir git.
Ha. Bekle ben de alayım lan. 260 TL'ymiş zaten.
Çok kalabalık oldu ya. İkiye basıyoruz.
Bir 11 vuruyormuş. Bunun yerine bir alak bakalım. Bu ne? Bu ne ya? Oğlum ben çok kötü bir şey mi aldım herhalde ya? Bu ne?
Oğlum şunları kaldıramıyor muyuz biz buraya? Ha böyle.
Keşke almasam mıydım? Bro keşke almasaydım ya. Neyse.
Dur bekle ya.
Abi şuna yanlışlıkla 3 buyu bastım ama bir vuran kılıca basmışım ya.
Bu ne? Bu ne? Buna basalım bence. Hadi gel. Memo başlatıyor. İyi lan.
Ondan sonra emoji, memoji. Oğlum çok iyi. Pet veriyor.
Tamam. Hadi gel. Başlatıyorum.
En sonunda da pelerin veriyor. Tam başlat hadi. Bir dakika başlatmasana. Ha tamam tamam başlat, boş ver başlat.
Oo, bu sefer daha da yok.
Güzeli yol.
By the Arch-Illager's decree.
Aynen bayağı yoğun.
Atlayalım. Aynı şey sadece.
Ya atla zaten. Aynı bokun laciverti gibi bir şey ya.
Sadece daha fazla var.
Hop güçlü vuruyorum hepsine.
Öldüm lan ben.
Ne? Oğlum onu nasıl başardın?
Roket at, roket.
Kanki onu nasıl başardın? Aha tek atıyorum lan. Uf uf uf. Hepsini biçiyorum geçiyorum. Tamam gel sen. Seni kaldırayım ben. Şunu öldüreyim.
Kaldır beni.
Hayır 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 hayır, öldürecek beni. Üstümüzü güçlendirebiliyoruz mu? Bir dakika. Üstümüzü de güçlendirebiliyormuşuz lan. Keşke onu güçlendirseydim.
Evet, ben de güçlendireyim ya. Zaten çok güçsüz olur ya.
Ha, aynen.
Anan. Bekle. Görsün ya şimdi. Hadi gel.
Tamam hadi gidelim.
İşte şey dolu biraz.
Alo ben öldüm ya.
Benim köpek hallediyor orayı.
Oğlum senin köpek ne? Rottweiler falan. Ama benim şu iki ne boka yarıyor ben onu hala anlamadım. Bunlar çok güçlü ya. Havai fişek. Havai fişekle ölmüyor ya. Armut yedim. Uf, uf. Hadi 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 öldür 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 öldür. Level atladım ben, sen de atladın herhalde.
Evet. Aa dur, kurt yeleği var yukarıda. Onu almadım.
Bende et var. Eti yedim ama işte.
Okey.
Köpek gelmedi, yedim ya.
Dur bekle. Kurt yeleği kaçmış? Bu daha fazla lan.
Nasıl lan? Benimki 6, seninki kaç?
Bir ya. Boş ver.
Ne?
Boş ver, boş ver. Bu 10 şey buldum. Aynısının 10 level'ını buldum.
Ha, onu giy oğlum o zaman. O daha iyi. Lan ondan öldüm. Kaç kaç.
Ana.
Aha bende 3 tane daha ölümsüzlük totem varmış lan.
Ha, oğlum bende de var. Hani ölüyoruz ya, beraber öldüğümüz için aynı.
Lan tamam da yani şey neydi onun adı? En son birdi o. Aha bomba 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 kaç.
Şu ikiyi bir kullanayım bakalım ne boka yarar. Heh. Bana bağımlı mı oluyorlar? Ne oluyor? Aa hepsi donuyor lan. Öldüm ben, öldüm öldüm. Köpeğini halletsin köpek. Rottweiler bir şey yap.
Ama bok gibi yerde ölmüşsün ya.
Son 20 saniyem kaldı. Lan öldür öldür, öleceksin öleceksin.
Amına koyayım yapamadım ya.
Kanki çok zor ya. Dikkat etmemiz lazım baya.
Bu sefer son hakkımız.
Benim bitti, benim attım. Abi köyü ele geçirmişler. Biz ne yapalım? Bu niye köyde?
Uzaktan uzak, uzaktan uzaktan.
Bir tane bomba. Oğlum aynı anda da atıyoruz ya, çok iyiyiz ya.
Ok at, ok at.
Benim canım bitti. Oğlum taramalı tüfek gibi ok atıyorum, hiçbiri gitmiyor ki. Lan bitti herhalde. Ruhları çek bakayım kendine. Çok kişi olursa söyle bana, hepsini dondurabilirim.
Tamam. Aha, bana bir ok çıktı 9 level.
Oha bir dakika bakayım bir.
Dur bir saniye bekle de.
Oğlum bu balta nasıl? Sen ayarla, ben bir gidip geleceğiz. Abi öldüm ben.
Ne oldu? Nerede öldü?
Yanıma ışınlan, şu an bir zombi var sadece.
Dur.
Yani görünürde bir zombi var şu an.
Bekle geliyor.
Ama tam üstümde, dikkat et.
Tamam.
10 saniyem kaldı. Heh.
Oğlum köpeği 3 kişi de alıyorlar. Ayıp değil mi lan?
Oğlum ayıp lan.
Kaç kaç, bomba. Bomba lan bomba. İşte
Hepsini donduracak.
iksir iç, iksir.
Abi yine benim canım bitti, canım bitti, iksirim yok.
Ölmüyor lan bu. Ölmüyor, ölmüyor.
Sen öldün mü?
Hayır. Ha.
Kanka benim canımı görebiliyor musun sen?
Evet, bir buçuk.
1,5 değil, ben de şu an canım gözükmüyor. Nasıl yaşıyorum?
Ben de şöyle bir gıdım. Vurdum ha. Dalsın oğlum. Ya bir kişi için.
Abi bir kişi bir kişidir ya. Beyzi hızlandırmak.
O üçlü. Benimki ikili oluyor bak.
Heh tamam, canım fullledim. Geldim. Nasıl ikili oluyor? Oha ya.
O okun özelliği galiba.
Yeşil oklu yapmıştın sen. Ben yeşil yapmamıştım o.
Yok lan oku değiştirdim ben.
Ha, 10 level'ını taktın değil mi?
1700 tane şeyim oldu. Zümrüt bro.
1700, 1600, 1600. Buradan mı gidiliyor?
Bence buradan gidilmiyor.
Burada ne var lan? Aha Memo.
Buradan git. Aha. Ben bir yere gidemiyorum ama. Ne oluyor şu anda?
Gel.
Aha.
Bu ne lan? Harita bulduk.
Aa, bana bir şey verdi. Aa bu.
Ananı sikeyim.
Kanki don
İksir içmeyi unuttum.
kanki dondurma özelliğim yok.
Roket at. Roket at.
Ne yapayım?
Roket at. Roket at. Tamam dal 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 dal.
Atıyorum atıyorum.
Tamam.
Hayır. Hayır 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 ya.
Son şeydi kullandık.
Hayır, hayırlı uğurlu olsun. Abi okun güçlü sen ok atsana ya. Aha şey zırhı çıktı bana. 10 level.
Ben de onu level zaten.
Çok iyi. Dondurma özelliği biraz hızlı açılsa çok iyi olacak. Şuradaki elmayı bir verirsen can. Arkamızdaki yer ne istiyor buraya? Checkpoint mi alalım? Ne yapalım? Adam ölmüyor baba. Adam ölmüyor baba. Ben öldüm, adam ölmedi yani neredeyse. Oğlum Arda o ne? Orası ne oldu? Ben patladım.
Oğlum şey bitti. Bekle.
Ok vardı buralarda, al.
Ok alacağım. Ama benim dur bekle. O oku bana bırak. Oku bana bırak.
Tamam.
Ya. Sağ tıka basma sakın.
Abi şu bombayı bırakamıyor mu?
Bırakamazsın. Sağ tıka basma sakın. Bir sürü olduklarında.
Bir sürü olsunlar da. Gitsin tam. Oğlum başka zombi mi yok ya? Aa burası dolup kaynıyor ya. Abo. Abo. Buralarda bir şeyler var da ya. Bir şeyler de yok ama.
Memo, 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 Memo. Memo öleceksin, kaç.
Abi. Hayır.
Ok at, ok at, ok at.
İyi misin oğlum? Bekle. Dondurdum hepsini. Hop. İçtim sütümü de.
<laughs>
Kalk. Sana ihtiyacımız.
Kaldır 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 kaldır. Kurt.
Kalk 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 kalk.
Patlat patlat.
Patla patla makineyi patla. Oha 208 tane okum var lan, ben ok atıyorum. Kalk o oku bana.
Ha?
Kaç? 7 level okmuş. Benimki 1 level hala. 7'yi kullanırız. Burada hiç başka bir şey yok herhalde. Gidelim ki.
Şu tarafa gitmedik.
O tarafta bir şey var mı da?
Var bak.
Oo. Oo. Aa bekle, hepsini dondururum ben. Abi donmuyor. Bu özellik bok gibi ya. Gitti 260 şey boşa gitti ya.
Gel. Gel var.
Level atladık. Çok hızlıyım şu an.
Şunları biriktirek bu arada ya. Ondan sonra harcayalım. Şu şey mor şey veriyordu ya.
Ha. Mor. Onları ben harcamıştım, direkt öldüm. Heh tam can ver. Bekle gel, şurada adamlar vardı.
Ha.
Attım oraya bombayı.
Oğlum hiç yok. Bir tane zombi.
Oğlum bana can vermiyor ya. Ölmüyor lan bunlar, çok mu güçlendi? Ne oldu bunlara ya?
Oh ha sonunda ya.
Senin ok çok güzel ya. Bana da ok.
Oğlum bu mahzen gibi bir şey.
Nereye gidiyor?
Biz burayı bitiremeyiz.
Şuradan mı? Şuradan atlanıyor da oraya nasıl atlayacağız?
Bak kazmamız yok.
Şuradan. Oğlum gel, nasıl kazarak nasıl gidiyor? Altımıza bir de blok var ama.
Bu ne lan?
Buralar bir şey. Yok, hiçbir şey yok ya, gidelim boş ver. Burası bildiğin bom.
Şuradan çıkılıyor bu arada. Haberin olsun. Aa bak buradan.
Nerede?
Aa gel gel şuradan bir çıkalım lan. Şu.
Ha doğru lan, oraya bir çıkak bakalım.
Basayım da.
Oğlum oradan mı gidiliyordu?
Burada.
Şuradan gidilmiyor.
Burada. Oğlum görmüyor musun? Oo.
What the fuck are you doing bro? 55 attım hepsini. Öleceğim dermiş. Burada ne var ya? Creeper hiç önemli değilsin, o yüzden öl git.
<laughs>
Şuradan giriş var. Daha yeni biz buradan mı girdik acaba ya?
Yo, bu da maden galiba, evet.
Orası mı?
Creeper madeni burası ya.
Geleyim mi? Aa ben öldüm.
Ne? Öldün mü? Ben de ölüyordum. Neredesin şu an şu?
Vallahi.
Oğlum sen niye?
Işından yanım. Yanım bomboş, yanım bomboş ışından.
Dur bekle, geliyor.
Aa, örümcek var ama bir tane. Bir tane de iskelet var şu anda. Görünürde.
Aa. Ben yalnız.
Gel gel, şu an onlar da gitti gel. 10 saniyem kaldı.
Bekle geliyorum, bekle geliyorum. Öldüm ben de.
Ah.
Evet.
Baştan mı? En baştan mı?
Yok, en son nerede kaldıysak galiba orada. Yo, başla.
Öyle bir şey. Ay. <laughs> Hayır ya. Neyse.
Dur bekle ya.